Merhabalar dostlar, bugün on altı Kasım iki bin yirmi dört arkadaşlar, dikkatimi çeken bir hissede, dikkatimi çeken bir adam sürekli Merkezi Kayıt Kuruluşu'na dönüşüm için başvuruda bulunuyor arkadaşlar. Hisse satışı için satılmayan lotlarını satmak için başvuruda bulunuyor. Baktığımız zaman arkadaşlar arkadaşın ismi ne? Bakın hemen bakalım. Arda Arpacı arkadaşlar. En son ayın on beşinde göndermiş, on altı yirmi yedide beş yüz bin lot satacağım dedi arkadaşlar. Ayın on dördüne baktığımız zaman yine aynı adam arkadaşlar beş yüz bin daha satacağım gösteriyor. Etti bir milyon. Ayın on üçünde arkadaşlar yine satacağım dedi arkadaşlar. Etti bir buçuk milyon. Onun dışında arkadaşlar hemen şurada tekrar baktığımız zaman tekrar beş yüz bin satacak. Ayın on ikisinde etti iki milyon arkadaşlar. yedisine baktığımız zaman yedisinde arkadaşlar yine beş yüz etti iki buçuk milyon. Evet arkadaşlar. Ve altısına baktığımız zaman altısına da arkadaşlar beş yüz milyon etti arkadaşlar. Kaç etti? Hemen şöyle altısına itibaren sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı etti üç milyon arkadaşlar. on sekizine bakalım. on sekizine baktığımız zaman yine Arda Arpacı arkadaşlar şurada etti üç milyon altı yüz altmış iki bin. Onun dışında on dördünde vardı. Evet, on dördünde de vardı arkadaşlar. Burada da dört yüz gibi etti arkadaşlar. dört milyon lot etti. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar onunda yoktu. onuna baktığımız zaman evet onunda yok. on arkadaşlar şurada dokuzuna baktığımız zaman dokuzunda yine beş yüz bin etti dört buçuk milyon. Ve arkadaşlar sekizine baktığımız zaman arkadaşlar yine Arda Arpacı beş yüz bin daha etti beş milyon lot arkadaşlar. Bakın beş milyon lotu dönüştürmek için kimin lotunu arkadaşlar hemen okuyalım tekrar. İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ndaki arkadaşlar lotlarını bakın haber ne diyor? Sermaye Piyasası Kurulu'nun arkadaşlar yediye yüz yirmi sekize bir sayılı pay tebliğinin on beşinci maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortakların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen sıradaki pay senetlerinin borsada satışa konu edilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuruya ait bilgiler aşağıda yer almaktadır. Bakın arkadaşlar burası önemli. Satışa konu etmek için arkadaşlar bakın burası ne diyor? Borsada satışa konu edilebilmesi amacıyla diye özellikle vurgulamaya çalışmış. Peki arkadaşlar İ S G Y'nin grafiğine baktığımız zaman nasıl bir görüntü, hemen onu da bulmaya çalışacağım bu arada sizle beraber. İnşallah arkadaşlar çok fazla yukarı hızlı çıkan bir grafik değildir diye düşünüyorum. Hemen bu arada bakmaya çalışıyorum arkadaşlar İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na, tekniğine şöyle bir bakalım. Hisse arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla oldukça hızlı bir çıkış sergilemiş gözüküyor. Günlük grafiğine baktığımız zaman, haftalık bazına baktığımız zaman arkadaşlar on dört liradan on dokuz liraya doğru hızlı bir çıkış. Artık inşallah arkadaşlar yani bu arkadaşlar herhalde almak için satışa konu etmek istemiyor herhalde. Büyük ihtimalle ya devretmek için arkadaşlar ya da küçük yatırımcıya satmak için gibi gözüküyor şu andaki. Baktığımız zaman ne zaman iki bin yirmi üçlerde yedi lira olan hisse yirmi altı lira gelmiş, şu anda on dokuz liradan on dokuz otuz altı kuruştan işlem görüyor. Dikkatli olmakta fayda vardır arkadaşlar. Daha da satış gelir mi, böyle satış demeyeyim. Başvuru gelir mi? Bence gelir gibi gözüküyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.